İstihbarat, önemli istihbarat üyelerinden, savunma bakanlığından, insanlardan, diplomatlardan oluşan bir Mısır delegasyonu Trablus hükümetini, yani Türkiye'nin desteklediği Trablus hükümetini ziyaret etti. Şimdi bu çok önemli bir şey. Neden? Çünkü Türkiye'yi Libya'da başak aktör yapan faktörlerden biri neydi? E, Trablus hükümetini neredeyse domine etmişti. Çünkü Katar, ve Türkiye'den başka çok alternatifi yoktu değil mi Trablus hükümetinin? Temel askeri destek, finansal destek onlardan geliyordu. Bu da Türkiye'yi başak bir aktör yapıyordu. Fakat bugün sahneye Mısır'ın çıktığını görüyoruz ve çok akıllıca bir adım. Mısır'da hep asker diyordu ki bir bölünmüşlük vardı, biz Haftel'i destekleyelim. Dışişleri Bakanlığı diyordu ki hayır, hem Haftel'i destekleyelim ama Trablus'ta da ilişki kuralım. Şimdi bugün böyle bir strateji değişikliğine gittiğini görüyoruz. Bu neden önemli? bu Türkiye için bundan sonra artık Mısır'ı da hesaba katmak zorunda kaldığı bir dönemin başlangıcı. Ve Türkiye'nin o imzaladığı, Trablus'la imzaladığı deniz yetki alanı anlaşması vesaire her şeyi etkileyecek bir gelişme bu. O nedenle belki sıcak çatışmaya yeniden dönülmeyecek ama Türkiye için işlerin daha karmaşıklaştığı bir yıl olacak diye düşünüyorum Libya'da.